Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım varsa ben Viyana. Bugün hep birlikte popüler olmuş bütün ürünleri deneyeceğiz. Yani şu an popüler olan ve Kore ürünlerinin çoğunu inceleyeceğiz. Bazı markalarda daha yeni Türkiye'ye geldi ve hemen koşup tabii ki de sizler için aldım. Aynı zamanda Çin ve Kore çayları ve atıştırmalıkları var. Bakın böyle burada bir sürü var zaten. Bir sürü de bileklik var. Onun için çok heyecanlıyım. O zaman başlayalım. Öncelikle Selena Gomez'in ünlü olmuş markası Rare Beauty'nin bu aldıkları biliyorsunuz ki çok meşhur. Happy Happy rengi. Çok beğendim. Bunu aslında aldım ama kutu açılımının kısasını koymuştum. Onun için de yine göstermek istiyorum. Bayılıyorum. Bu arada tırnaklarımı da ben yeni yaptırdım. Çok güzel oldu. Ben gerçekten hani rengine falan dokusuna bayılıyorum ve o kadar pigmenti güzel ki. Yani o kadar rengine bayılıyorum ki. Bu arada bunu elle dağıtmanız çok daha mantıklı. Bu Milano'nun tabii ki de bu lipstikleri çok biliyorsunuz. Aslında Calm Down'un çok güzel bence. Yani paketlemesiyle zaten o kadar beğendim ki ve hem nemlendiriyor hem de renk veriyor ve bayılıyorum. Yani o kadar güzel ki. Şöyle elimde çok hafif göstereceğim sizlere. Çok fazla renk vermiyor ama yani nemlendirmesi gerçekten şahane bir balm. Bayıldım. Sonra Soldejaneiro'nun bu tabii ki de body sprayleri. 40 numarasına ben bayılmıştım. O kadar güzel ki hani tamamen vanilya kokuyor. Yani böyle tam yazlık böyle vanilya kokmak istiyorsanız yemin ederim ki o kadar güzel bir şey ki hani bunu alın kesinlikle. Yani en sevdiğim ürünlerden bir tanesi diyebilirim sizler için. Sonraki ürüne geçelim. Ondan sonra Baby markasının bu güneş kremleri biliyorsunuz Kore'den geldi. Hep Korece yazıyor. Yani hepsini şu an deneyemeyeceğim yüzümde çünkü bir sürü ürün var. Deneyemem. Ama yani hadi elime küçük hani deneyelim. Yani yağlılık hissi bırakmıyor. Bayıldım. Kokusu da çok güzel. Böyle normal aslında güneş kremi kokuyor ama ben kokusunu seviyorum yani. Ve en sevdiğim üçlülerden bir tanesi. Umarım severim aslında. Şu an böyle dedim ama bilmiyorum. Böyle renkli renkli yüz mistleri çok güzel. Bu gül suyu böyle pembe. Böyle. Böyle. Güzel kokuyor. Her şeyi sıksam böyle renk kokacağım ama bu böyle jel gibi gözüküyor. Aslında jel ben baktım içinde böyle gözüküyor mu diye ama böyle sprey gibi sıkılıyor yani. Bu da aynı şekilde. Bunu da çok beğeniyorum. Sonrakine geçelim. Ondan sonra hemen bir tane bu yüz yıkama jeli diye biliyorum. Bu çünkü diyor çünkü böyle Böyle. Sanırım gerçekten ben tam anlayamadım. Bunu bilen varsa yazsın. Çünkü üstünde Korece yazıyor ve arkadaşlar sanırım bu yağ bazlı temizleyici. Çünkü cleaner diyor. Yani temizleme şeyi ama yani sanırım yağ bazlı. Çünkü böyle. Yani bir deneyeyim şunu. Bilmiyorum tam. Deneyeceğim ama bunları denedikten sonra da sizlere shortslarda falan ya da storylerde haber Instagram'da haber vereceğim. Zaten Instagram'da takip edersiniz. Hemen benim en merak ettiğim ürün artık fondötenleri, kapatıcıları bıraktıracak bir ürün. Böyle tam sürüp çıkacağım bir ürün ve her yerde zaten popüler bu. Hele TikTok'ta çok popüler. Onun için aldım, deneyelim. Bu Korece ama zaten. Ama bir sürü çevirdim ve bir sürü yani yağ var. Avokado yağından tutun yani çok. Her zaman bu taraftan açıyorum. Böyle bir pakette. Elimde deneyeceğim. Hepsini çünkü yüzümde kullanmayacağım arkadaşlar. Yeşil bir renk ve sürdükten sonra bütün yani cildinizin rengine göre bu değişmekte olan bir ürün. Mesela elime sürelim. Bakın. Böyle krem rengi ten rengime uymaya başladı ve böyle yağlı hissi bırakmayan bir ürün. Ben bayıldım. Çok güzel, hepsi birbirinden güzel çıkıyor çünkü hepsi Çin'de veya Kore'de üretilmiş ve biliyorsunuz ki onlar ciltlerine aşırı derecede böyle bakan kişiler. Bu da whitening krem, yani beyazlatıcı bir krem. Mesela diyelim ki yüzümüzde bir kararma oldu veya vücudumuzun herhangi bir yerinde. Oraya böyle sürdüğümde bu beyazlatmaya yarıyor. Ve bu da aynı zamanda nemlendiriyor. İçeriğine baktığımda nemlendirici özelliği de tabii ki de var. Böyle. Bunu denemeyeceğim çünkü şu an kararma olan bir bölgem yok şu an, yani elimde falan yok. Hemen sonrakine geçelim. Bu el kremi arkadaşlar. Hyaluronik asitli. Arkasına da bakmıştım. Çok güzel kokuyor. Yani o kadar güzel kokuyor ki ya. Ya böyle ferah, böyle çiçek kokuyor. Çok güzel. Bunda bayıldım tabii ki de. Burada toniğimiz var. Bunu da yüzümüz için ama ben şu an kullanamıyorum tabii. Çok beğendim ama çok güzel kokuyor bu. Böyle ferah ferah, böyle yeşillik kokuyor. Çok beğendim. Bu da o markanın aynı şekilde serumu. Bir sürü içinde B5 vitamini var. Niasinamid var ve kolajen var. Çok beğendim. Yani zaten benim ikinci kanalımda vitaminlerin ve işte asitlerin nasıl yaradığını söylemiştim. Burada da bu şekilde küçük küçük kremler var kutularda da. Çok beğendim bunu.
Bu şekilde. Benim bir ürün bu şekilde bir eyeliner. Eyeliner normalde hiç çekemem. Hiç de uğraşamam yani. Ama böyle bir eyeliner çıkartmışlar ki bu şekilde yıldız böyle deniyorum. Tam bilmiyorum şu an. Burama koyuyorum artık. Bir tane. Oldu mu? Çok beğendim. Çok siyah böyle. Bunun renkli olanları da var ama bu siyah aşırı iyi. Hele ki böyle partilerde doğum günü arkadaşınızın doğum günlerinde böyle sürebileceğiniz çok güzel bir şey. Burada da tabii ki de kağıt yüz maskesi var. Yani Kore deyince kağıt yüz maskesi zaten çok önde gelen bir şey. Bunu çok çok beğendim. Bu Nili hyaluronik asit var içinde arkadaşlar bunda hani. Bir de kolajen var. Kore ürünlerinde benim en çok dikkatimi çeken hyaluronik asit ve kolajen çok fazla olmasıydı ciltlerinin. Bu da kolajenli bir sabun. Bu da çok güzel. Böyle mosmor o kadar güzel kokuyor ki böyle bir tane parfüm var. Bilmiyorum tam hangi parfüm ama onun kokusundan kokuyor. Biliyorum. Çok güzel o. Bu nedir? Yoğun nemlendirici krem mi? Dermatolojik olarak da test edilmiş. Bunu da kullanabilirsiniz. Böyle göstereyim. Burada tabii ki de yine güneş kremleri ve böyle bir sigara gelmiş. Arkadaşlar bu bir Kore marketi gibi bir yerden böyle küçük bana hediyeler yollamışlar. Çok beğendim. Bakın paketi o kadar yemek çok tatlı. Hemen başlayalım. Şimdi Kore çayları var. O kadar şu an hava sıcak ki gerçekten deneyemiyorum. Geçen gün şunu denemiştik. Bu matcha çayına çok benziyor. Yani yeşil bir çay değil, bildiğiniz kırmızı bir çay ama matcha çayının tadını çok aldım ama böyle çok fazla tadı olmayan bir çaydı. Hani böyle yoğun Türk çayı gibi falan da değildi. Bu da aynı şekilde bir bitki çayı. Bu da bir bitki çayı. Bunu Instagram'da deneyeceğim ve Instagram'da paylaşacağım arkadaşlar. Oradan takip ederseniz görebilirsiniz. Şimdi bunu ne diye bilmiyorum. Bundan 3 tane yollamışlar bana. Böyle. Bir tanesini deneyeceğim. Sanırım çikolata. Tam bilmiyorum ama deneyelim hadi birlikte. Böyle. Korece mi, artık Çince mi, Japonca mı <laughs> hiç bilmiyorum. Çünkü orada hepsini satıyorlarmış. Şöyle çok beğendim ama. Çok güzel, tatlış böyle. Tam böyle o vibe'ı veriyor. Çay arkadaşlar, çaymış. Ama çok değişik. Bakar mısınız, böyle bastırmışlar çayı böyle çikolata gibi. Ama çay, bunu deneyeceğim bir ara. Şöyle kapatalım tam açmadan. Buraya koyuyorum. Böyle kapanmıyor çünkü. Bu da herhalde çay. Bunu ben korkuyorum ama çay olabilir mi bu? Ya da açayım mı? Açmayayım ben. Ama bir saniye bakalım, üstünde çikolata falan yazmıyor değil mi? Yok. Bir tane daha var. Bu da herhalde.
Tea yazıyor. Bu da çay. Ama çayları çok değişik değil mi ya? Böyle çay mı olur? Yuvarlak. Bunu çok merak ediyorum. Bunun üstünde hiçbir şey yazmamışlar. Bu da çay bence. Yani tam bilmiyorum ama bir sürü çay. Ve burada tabii ki de bilekliklerimiz var. Hepsi el yapımı ve gerçekten çok doğal. Böyle. Böyle iki tane. Bunlar birlikte takılmış. Çok tatlı. Bu da çok tatlı. Bayıldım. Ondan sonra en çok beğendiğim bu oldu bu arada. Çok güzel. Mavisi böyle bayıldım. Çok güzel. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım ürünleri beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.